Fışkıracak toprağı sıksan şüheda demişti ünlü şairimiz Mehmet Akif. Ve bu dizeler tarihin en onurlu savaşlarından birine tanıklık etmiş Çanakkale için ne kadar da uygun düşüyor. Ve bu cephede o kadar dokunaklı, o kadar derin, o kadar acı ama bir o kadar da gurur verici insan öyküleri var ki ne mutlu bize diyoruz. Ne mutlu ki canlarını siperlere yatırıp cephesini ele teslim etmeyen şehitler ülkesinde yaşıyoruz.
Merhaba sevgili seyircilerimiz. Bu bölümümüzde sizlere Çanakkale'nin şanlı geçmişinden sesleneceğiz. Şanlı geçmişimizden günümüze bir köprü kuracağız. Bugün sizlere kan ve barut bulutları arasında filizlenmiş tertemiz dostluğu ve iyi kalpliliğiyle dillere destan İzmirli Mehmet'i anlatacağız.
Babam, Allah'a emanet olun.
Sen de evladım, sen de.
Gidip de dönmemek, dönüp de kavuşmamak var anacığım. Sütünü helal et.
Civan yavrum. Büyük gönüllü yavrum. Helal olsun. Abi, mektup yazmayı unutma olur mu?
Olur canım.
Oğlum, oğlum bizim için de çarpışın. Bu bayrağı indirtmeyin. Bu ezanı dindirtmeyin. Allah sizinledir. Unutmayın.
Olur baba. Unutmam.
Herkes cepheye koşuyordu. İzmirli Mehmet de bu duruma kayıtsız kalmadı. O çok sevdiği ailesini geride bırakarak vatanı için, milletinin istikbali için canını feda etmeyi göze alıp cepheye koştu.
Mehmet'im çok iyi, çok temiz bir çocuktu. Ne dilinde ne içinde bir kötülük vardı. Karıncayı ezmekten bile çekinirdi. Harp olup da göreve çağrıldığında seve seve gitti.
Yandı yüreğimde canan, buna ne çare?
Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı yüreğimde canan, buna ne çare?
Sevdiklerini geride bırakan Mehmet, savaşmak için cepheye gitmeden önce aldığı eğitimi tamamlar. Artık onun için cepheye gitme vakti gelmiştir.
Rahat! Hazır ol! Rahat! Hazır ol! Rahat! Dikkat!
Rahat. Arkadaşlar, beni rahatla dinleyin. Eğitiminiz bitti. Hepiniz cepheye gidip savaşacaksınız. Burada öğrendiklerinizi unutmayın. Savaş vatan içindir. Bayrak içindir. Ezan içindir. Namus içindir. Aziz vatanı düşman çizmesine ezdirmemek içindir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun. Siz de sağ olun.
Savaşmaktan korkuyor musun?
Korkmuyorum. Şehit oğluyum ben. Sen yoksa korkuyor musun?
Vatan uğruna ölmekten, şehit olmaktan değil de korktuğum şey başka.
Neymiş ki? Neden korkar ki insan başka?
Çavuş.
Emredin komutanım.
Bunu sana sonra izah edeyim.
Emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Dikkat! Sola dön! Çapraz tutuş! İleri marş!
İzmirli ile hemen kaynaştık. Dost olduk. O çetin şartlarda güveneceğin birine ihtiyacın oluyor. Derdini dökeceğin, hasretini anlatacağın birine. Candı, merhametliydi. Herkesi, her şeyi çok severdi Mehmet. Biz İzmirli derdik ona. O gün bana bir şeyden çok korktuğunu söyledi. Ama komutanın emriyle lafı da yarım kaldı. Korkusunun nedenini ise daha sonra anlayacaktım.
Hey güzel Allah'ım. Nasıl da hoş güzel yaratmışsın şu güzelim cennet vatan toprağını.
Vatan toprağı da tıpkı baba ocağı, ana kucağı gibi kokuyor be İzmirli.
Vay ki vay.
Ne var? Ne oldu? İzmirli neden siperden çıktı?
Bilmem, bir şey söylemeden fırladı gitti.
Allah Allah.
Yettim garibim yettim. Yaralandın mı bakayım sen? Canım benim, ne kadar tatlısın sen.
Ya Mehmet, nereden buldun bu kuşu oğlum?
Nereden buldun kuşu Mehmet?
Ha deli olan, nereden buldun bunu?
Ama ne güzel bir kuş bu. Getir bir de biz bakalım ya. Vay.
Nereden buldun Mehmet?
Neredeydin be Mehmet? Ah, bunun bu kuş için mi çıktın siperden İzmirli?
Evet.
Helal olsun sana İzmirli be.
<laughs>
Ne güzel kuş böyle.
Hay Allah'ım. Sen bu kuşa kıyamazken düşmana nasıl kıyacaksın be İzmirli?
Sana bir şeyden korktuğumu söylemiştim ya İbrahim. Benim korktuğum şey bu işte. Hem belki o da bizim gibi gariptir. Bir çare düşmüştür. Bir çare bir canlıyı kurtarmayıp ne yapsaydım?
Daha küçücükmüş bu.
Oy. Aç galiba.
İzmirli Mehmet de diğer tüm Mehmetçiklerimiz gibi merhametliydi, sevecendi ve canını sipere yatırmışken yaralı bir kuşun çırpınmasına gönlü razı olmadı. Hayatını tehlikeye atarak gidip onu kurtardı. Ama kurtarılmayı bekleyen birisi daha vardı ve Mehmet onun da imdadına yetişecekti.
Eledim eledim, ölük eledim, aynalı beşikte cana bebek eledim, höllük eledim, aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna
Yolun açık olsun minik kuş. Belki bizimkilere de selam götürürsün. Oğullarınız iyi dersin. Siperde beklemektelerdi dersin. Der misin?
Mehmet.
Buyurun komutanım.
Bu sessizlik hayra alamet değil. Etrafı bir kolaçan et bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Mehmet, ortalığı kolaçan etmek için siperden çıktığında kaderinin akışının ne sürprizli olaylar dizisiyle oluşacağından habersizdi. O ve diğerleri baba ocağından, yar kucağından kalkıp gencecik yaşlarını vatan sevgisiyle dolu göğüslerine siper ederek savaşmaya ve şehit düşmeye gelmişlerdi. Bu vatanı asla ele teslim etmeyeceklerdi.